Bir adam düşün hep yardımda, kendinden vererek yaşamış hayatta. Bildiği 6-7 dua sonrası hep ata. Yaşatıyor bilerek kendince kalabalıkta. Hastanelere düşmüş çözüm yoluyla rahat yaşasınlar diye hep araştırır da. Hani sen rahat yaşıyorsun ya, bazıları gerçekten rahatsız bu durumda. Çok sevmiş doğayı korumaya çalışmış yıllarca. Neyin ne olduğunu bilir seni de sokar istese zor duruma. Umursamaz parayı, ibadeti, iyilik, dürüstlük unutma. Yoksa parayı basar yutturur darphane memuruna da. Beraber yaşadık yıllarca. Emek harcadık bu topraklarda. Paranın kölesi olma oldurtma. Özlük hakkına dokundurtma. Sen yedin mi aynı yemeği dört farklı tatla ? Ne yaşadın ki bu hayatta ? Derbide mermi sıkarlar. Merminin patladığına şahit binler silahta. Gezme sokakta. Onun bunun atası gibi yapma. Alırlar kemiğini gece şafakta. Neşesine geldik bu hayata. Şansını çok fazla zorlama. Kalp kırma, dost kazığı atma. Masada yıkılır evin barkında. Venom sanki yaşıyor hayvanca. Oğlum kendine geleceksin unutma. Çarmıha mı gerilmek istiyor? Kır o şişeyi kendini vurdurtma. Modern çağda kimse çelişkiye düşmemeli. Almalıyız bizler de tedbiri. Sunulan filmler diziler gerçekti. Çok mu ilginç geldi? Komik miydi? Yaşandı her biri içeride yakınına sorabildin mi? Ya da birine yaklaşabildin mi? İstediğin gibi. Bilgisayar oyunu gibi eğlence parkurunda eğlenmeliydi herkes. Var değil mi birileri? Sana oku araştır demedi mi? Yapılacak listeni kendin belirledin, başkasıyla gezerken başkası gibi eğleneceğini zannettirdi. Sonrası yok değil mi? Sen bir ortamda muhabbete dahil olacaksın gibi. Sizin ekranda gördüğünüzü gördüm sokakta. Bunlara idol dediler, gençlere dayattılar palavra. Hayat ya, mermi mi sıkalım her kahpeliğe her dakika? Dümende hepsi ülkede bırakmadı kas. Yedikleri belli aç değil başvururduk. Farkına vardık bir kulduk. Aradıklarımızı da bulurduk. İftiralar havada uçuştu, tespit ettik susturduk. Başka semtler yanlış anladı savunduk. Müsaade verdiler el koyduk. Siber saldırıları yaptıkları yaptırmam bulurduk. Duygu sömürülerine de inandırtmam çözerdik. Saadetle coşuyorum her yerde silah basıyorum. Ne bakıyorsun her şiş diyene mi koşuyorsun? Her gece değil bir gece seni arıyorum. O yüzden gençlerimiz silahlandı vururduk. Mavi beyazda zevk aldırtmam. Yeşil kaplıda atlattırmam. Manevi duyguları da kullandırtmam. Yarım yamalak Türkçemle konuşturmam. İnsanları zarara uğrattırmam. 3 Mayıs gecesi yaşattırmam. Herkes kendi mesleğini ve mesleğinin diğer kollarında çalışacak. Rahata kavuşacak. Huzur ararsan huzuruna kavuşacak. Yanındakilere saygı duyulacak. Gerekli önlemler alınacak ve rahatına kavuşacaksın. Tüm sosyal haklardan yararlanacaksın. Bileceksin savunulacak. Milyonlar sokakta. Çoğu bilincinde zarar vermeyi bırakacaksın. Heyecan kime neyi neden ispatlayacaksın? Koyacaksın kaçacaksın. Vesile olana da oldurtana da saygı duyacaksın ve yaşayacaksın.